Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için kışın tüketebileceğiniz harika bir kahvaltılık sos tarifi ile geldim. Hadi tarifime geçelim. Öncelikle kahvaltılık sos tarifimde ince kıl biber kullanıyoruz. Pazardan en tazelerini seçmiş olduğum ince ince taze kıl biberlerini üçe doğruyorum. Videoda izlediğiniz gibi. Kullandığınız biberler ne kadar taze olursa o kadar kahvaltılığınız e, güzel olacaktır. Doğradığım biberleri yıkayıp suyunu süzdürüyorum. Biberlerim hazır. Bu tarifte toplam iki kilo kıl biber kullandım. bir buçuk kilo da domate, köy domatesi kullandım. Köy domateslerimin kabuğunu güzelce soyduktan sonra küp küp olacak şekilde doğruyorum. Dilerseniz Bursa domatesi de kullanabilirsiniz. Köy domatesiyle daha lezzetli olduğu için ben pazardan köy domatesi aldım. Domateslerimi küp küp doğradıktan sonra tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine on diş sarımsak doğruyorum. Eğer sarımsaklarınızın dişi büyükse beş altı tane de kullanabilirsiniz. Benim sarımsaklarım küçük olduğu için on tane kullandım. Domateslerimi ocağıma alıp altı açık bir şekilde karıştıra karıştıra suyunu çekene kadar pişiriyorum. Domateslerim pişerken ocağıma biberlerimi alıyorum. Biberlerim daha hızlı piştiği için öncelikle domatesimi pişirmeyi tercih ettim. Büyük bir tenceremi ocağıma alıyorum. İçerisine bir su bardağı zeytinyağı, çeyrek su bardağı su, yarım su bardağı sirkemi alıp içerisine bir yemek kaşığı dolu dolu tuzumu ekliyorum. Biberlerimi de ekledikten sonra sararana kadar karıştıra karıştıra biberlerimi pişiriyorum. Domatesimi de mutlaka ara ara karıştırmayı unutmuyorum. Çünkü dibine tez tuttuğu için sürekli karıştırıyorum. Biberlerimi de sürekli karıştıra karıştıra tamamen sarın, sararıncaya kadar pişiriyorum. Biberlerim tamamen sararınca içerisine pişirmiş olduğum tamamen suyunu çeken domatesimi ekliyorum. Biberlerim bu şekilde tamamen sararmış olacak. Domateslerimi ekledikten sonra yedi sekiz dakika kadar da karıştırarak domatesiyle pişiriyorum. Suyunu biraz çektikten sonra e, kahvaltılığım hazır. Domatesim ve biberimi yedi sekiz dakika pişirdikten sonra doğramış olduğum bir top maydanozumu ekliyorum. Maydanozumla da karıştırdıktan sonra tenceremin altını kapatıyorum. Eğer ki bu tarifimi daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif muhteşem oluyor. Kışın taze taze tüketebileceğiniz harika bir kahvaltılık tarif. Dilerseniz yemeklerinizin yanında da çıkarıp tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Tenceremin altını kapattıktan sonra sıcak haliyle kavanozlarıma doldurup kapağını kapatıp ters çeviriyorum. Bir hafta sonra tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Daha fazla tarif için takipte kalın.